Arkadaşlar selam, Tarabya Marina'dan herkese selamlar. Bugün Quicksilver Active yedi yüz beşi sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar teknemiz yedi metre ama yedi metre bir teknede öyle bir platform yapmışlar ki gerçekten on metre teknenin platformuna eşdeğer. En çok da tekneyi tekne olduğunu gösteren de arka platformu olduğunu düşünüyorum. Niye anlatıyorum bunu? Göster Apo. Arkadaşlar teknemiz boyu yedi metre, otuz mil sürate çok rahatlıkla ulaşabiliyor. Altı temizken tabi. Gerçekten ee, boyutuna göre çok ergonomik, çok rahat bir tekne. Şimdi hem tekneyi tanıyalım hem tekneyi size göstermeye çalışacağım. Şöyle biraz da platformu ben kafayı taktığım için Apo nasıl?
Evet, muazzam.
Gerçekten çok büyük. Yaklaşık on bir metre, on iki metre teknelerde bile yeri geliyor böyle platform olmuyor. Gel Ab- Abdullah bakalım. Şöyle geç, ben sana hemen motor dairesinden başlamak istiyorum. Neden Abdullah biliyor musun? En çok arkadaşlar teknenin motor dairesi. Elle ulaşılabilir olması, rahat hareket etmesi. Hele ki içten takmalarda en büyük problemlerden biri kapağı kaldırmaktı vesaireydi. Ama üzerinden hiçbir şey almadan tak, motor dairemiz burada. Tık. Gerçekten çok güzel. Bunların aküleri nerede biliyor musun Apo? Şaşıracaksın.
Nerede abi?
Tak bu kapağı kaldırıyorsun. Tak bunu kaldırıyorsun kardeşim. Bunun altında aküler. Yani şunu çıkartıyorsun, aküleri altında. Çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsun.
Aküler.
Gerçekten yağını vesaire çok rahat bir şekilde suyunu kontrol edebiliyorsun sintinesinde vesaire. Yakıt deposu da burada Abdullah. Hemen burada. Bir de boş şalterlerimiz de burada. Bütün boş şalter. Tekneden çıkacağımız zaman boş şalteri kapatmak istediğiniz zaman buraya koymuşlar. Abdullah gel bakalım, teknenin içini gösterelim. Değerli dostlar, yedi metre teknede dört kişi rahatlıkla konaklayabiliyor. Şu masa Abdullah yatak oluyor. Komple burası. Şu koltuk çıkıyor. Şu sırtlık çıkıyor. Burası yatak oluyor arkadaşlar. Masa da aşağıya iniyor. Burası çok rahat geniş bir masa olabiliyor. Şu yani şu sırtlık çıkıyor. dört kişi rahatlıkla burada yemek de yiyebiliyorsunuz. Bir de şöyle bir durum var. Teknenin en can alıcı yeri mutfak. yedi metre tekneye böyle bir mutfak. Hakikaten şunu alayım. Gerçekten samimi söylüyorum. yedi metre tekne için böyle bir mutfak inanılmaz. Teşekkür ederim Selim abi. Hakikaten ben şaşkınım. Bir de Kaptan Köşkü'ne gelmeden önce Master Kamara diyorum. Tekne küçük ama kamerası hakikaten ee, ferah.
Şöyle içeriye giriyorum. Hop! Minderler var. Çıkartmaya üşendik. Rahatlıkla burada iki kişi yaşayabilir. Bir şey söyleyeyim sana Abdullah. Antares yedi seksenden daha ferah geldi bu tekne bana.
Evet, biraz daha şeyli duruyor.
Gerçekten güzel bir tekne. Tuvaletini soracak olan arkadaşlar için de şurada şöyle bir tuvaletimiz var. Tuvalette elektronik, bu tip alanlarda elektronik olması benim tercihimdir. Niye? Çok dar alan olduğu için tuvaletinin biraz küçük olduğunu düşünüyorum. Dar alan olduğu için elle foş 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 çekmek biraz daha uzun sürüyor. Ama şöyle uzaktan bir baktığın zaman şu tekneye bakar mısın ya? yedi metre hiç durmuyor. Gerçekten durmuyor. Şöyle kaptan köşküne geçelim. yedi metre teknede hakikaten olmazsa olmaz. Çünkü tekne ayağımızdan hemen elimizin altından kaçabilecek, ayağımızın altında olabilecek olması lazım demir atarken. Niye? Tekne hemen su altına hızlı bir şekilde sulara kapılıp gidebiliyor. Rüzgar altı olabiliriz. Buradan ırgat kumanda kontrol düğmemiz var. Sintine otomatiklerimiz burada. Mesela şu anda açıyorum. Su yok zaten. Lowrance gerçekten kendini ispatlamış uygun G P S sistemi. Gerçekten geçen akşamki canlı yayında en çok sordu Lowrance mu Simrad mı? Ee, ben Lowrance'dan yanayım. Hatta Raymar'ı niye? Ee, fiyat olarak ciddi anlamda uygun. O kadar uygun ki anlatamam yani. Devir saatimiz, mil saatimiz, zaten devir saatimiz, mil saatimiz de burada gösteriyor. Bütün zaten dijital göstergelerimiz burada. Direksiyonumuz zaten e, ister istemez kuyruklu olduğu için hidrolik sistem. Hiçbir şekilde rahatsız edici bir sertlik de yok. Zaten gaz solumuzda zaten kontrol düğmelerimiz hepsi burada. Zaten bunları size daha önceden anlatmak istedim. Özür diliyorum, anlattım. Birçok kişi e, D M'den şunu yazdı bana arkadaşlar. Dediler ki hep büyük tekne tanıtıyorsun, artık ufak tekne tanıt. Ufak tekneye gücümüz yetiyor. Çünkü ufak teknelerden hakikaten hep büyük tekneler üstünde olduğumuz için ufak tekneyi hiç görmedim. Göremedik yani, çalışmış olduğumuz için düşünmedim daha doğrusu. Biraz da ufak tekneleri göstermek istedim. Bir de şeyimiz var. Sunroof'umuz var. Şöyle çok güzel manuel elle açıyorsunuz. Şurada açılabiliyor. Bakalım. Şöyle bir açalım onu. Şöyle bir sunroof'umuz var. Şimdi uğraşmayayım. Çok güzel. İçi ferah. Ya bir şey söyleyeyim mi Abdullah? Her yer dolap. Burada bu dolaplar var. Şunun koltukların altları dolap. Bu kapakların altları şey. Şunun altına da bir bakayım. Bak abi.
Pis su tankı burada, lavaboların tankları burada. Şaşkınım. Bir de şu kapakların altlarında ne var? Onları da merak ettim. Ee, maceratör sistemi burada. Tuvaletin ee, depoya geldikten sonra depodan dışarıya aktarmak için maceratör sistemi yapmışlar. Gerçekten güzel. Hakikaten. Vayko dolap. Gerçekten değerli dostlar, yedi metre bir tekne için içinde bulundurulmuş her şeyin çok fazla olduğunu düşünüyorum. Samimi söylüyorum. Hem kalite olarak da Quicksilver'ın çok ciddi bir kalite olduğunu düşünüyorum. Buraya bayılıyorum şu anda ya. Yemin ediyorum bayılıyorum yani. İki tane çocuk burada rahatlıkla yatabileceğini düşünüyorum. Rahat ya. Çok keyifli. Değerli dostlar, anlatacaklarım bu kadar. Fazla detaylara girmek istemiyorum. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve likelamayı unutmayalım. Biraz hızlı bir video oldu. Nedeni ise e, kısıtlı bir zamanımız var. Onun için böyle oldu. Kusura bakmayın. Görüşmek umuduyla diyorum. Hoşça kalın. Selametle kalın.